Damar tıkanması kalbe kan gitmesini önlüyor. Kalp hastalığı dünya üzerinde en fazla ölüme yol açan hastalıkların başında geliyor. Birçok araştırma somon ya da ton balığı gibi omega 3 yağ asitleri yüksek balıkların kalp hastalıklarına iyi geldiğini gösterdi. Ancak şimdiye kadar bunun nedeni tam olarak açıklanmamıştı. Kaliforniya Üniversitesi'nden Dr. Ramin Farzani yürüttüğü çalışmayla omega 3 yağ asitleriyle hücre yaşlanması arasında bir bağ olduğunu ortaya çıkardı.
The main result from our study is that patients with high levels of omega-3 fish oil in the blood appear to have a slowing of the biological aging process.
Araştırmamızın ana sonucu olarak vücudunda omega 3 yağ asidi fazla olan hastaların biyolojik yaşlanmalarının yavaş olduğunu gördük.
Chromosome.
Kromozomların ucunda telomor adı verilen kırmızı renkte koruyucu kapaklar var.
The main stored in the DNA shown in
Genetik bilgiler içeren bu kapakların kısalması hücrelerin yaşlandığını gösteriyor. Doktor Farzani ve ekibi 600 kalp hastasında telomor kapaklarının uzunluğunu ölçmüş. Ekip omega 3 yağlarının seviyesine de bakarak ikisi arasında bağ olup olmadığını incelemiş.
patients with the highest levels of omega-3 fish oils were found to display the slowest decrease in telomere length, whereas those with the lowest levels of omega-3 fish oil in the blood had the fastest rate of telomere shortening, suggesting that these patients were aging faster.
Omega 3 yağı yüksek olan hastaların telomor kapaklarında daha az kısalma gördük. Vücudunda az omega 3 bulunan hastalarda kısalma fazlaydı. Bu da vücudunda omega 3 yağı az olan hastaların daha çabuk yaşlandığı anlamına geliyor.
Doktor Farzani araştırma sonuçlarına ve Amerikan Kalp Vakfı'nın tavsiyelerine göre kalp hastalarının her gün en az 1 gram omega 3 balık yağı alması gerektiğini söylüyor. Bugüne kadar araştırmacılar telomorların kısalmasını önlemek için egzersiz ve stressiz yaşam öneriyorlardı. Ancak bundan böyle balık yemek ve omega 3 hapları almak da bu tavsiyeler arasına girecek. Cleveland Kliniğinden Michael Rosen bunun en azından zararı olmayacağı görüşünde.
It's a risk-free way of potentially extending lifespan and reducing disability.
Yaşam süresini uzatmak ve hastalıkları önlemek için risksiz bir yöntem.
Omega 3 sadece kalp hastalarına tavsiye edilmiyor. Bu yağ asidinin eklemlerdeki şişmelere, hafıza kaybına ve yaşlılarda göz rahatsızlıklarına da iyi geldiği belirtiliyor.